Kucaklaşıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kararını vermiş. Yiğide iktidar, Meral Akşener Başbakan diyor.
Projelerle rekabet etmek lazımken, hizmet üzerinden rekabet etmek lazımken, şuculuk, buculuk, 50 bin tane saçmalık üzerinden bir dil geliştirildiği ve herkesin birbirine düşman edildiği, komşunun komşunun karşısına dikildiği ama birilerinin cebini doldurduğu, cep ellezi yaptığı bir düzenle yönetiliyoruz. Bu düzenin adı tek adam sistemi. Bu düzenin adı partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Bu düzenin adı harami düzeni. Dolayısıyla kul hakkının yendiği, harama el uzatıldığı, insanların kayrıldığı, garibanın yanına uğranılmadığı, haksızlıklar yapıldığı bir düzen. 3 yılın sonunda buradayım. Defalarca geldim gittim ama gelip bu dükkanların içinde tekrar söylüyorum, asla propaganda yapmadım. Şimdi seçime 33 gün var. Şimdi patron sizsiniz. Şimdi karşınızda ben başta olmak üzere herkes resmi tazim durmak zorunda. Oyunuzu çok kıymetli edeceksiniz ama el ele verip bu harami düzeni değiştireceğiz. Sizden şimdi İYİ Parti oy istiyorum. Şimdi sizden 13. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kılıçdaroğlu'na oy istiyorum. Şimdi sizden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti'mize oy istiyorum. Özellikle AK Partili seçmenlerden, özellikle AK Partili kardeşlerimden özellikle oy istiyorum. Çünkü bu seçim parlamenter sistemin konuşulduğu son seçim. Velev ki Sayın Erdoğan kazandı son seçimi. Partisinde kimseyi bırakmadı. Bu tarafta büyük haksızlıklara uğramış, büyük bir öfkeli kitle oluşacak. 5 yıl çok çabuk geçecek. 5 yıl sonra artık parlamenter sistemin konuşulamadığı, bir haftada 36 bin imza atmak zorunda olan ucube sisteme tekrar başkan seçeceğiz. Ey AK Parti'ye oy veren ve Tayyip Sayın Erdoğan'ı çok seven kardeşlerim, 5 yıl sonra ne yapılacak? Öfke dolu bir sistemde aynı yetkilere sahip, dünün yetkilerine sahip biri gelip oturacak. Hukuk hatta da, hukuk hattaya gitmiş durumda, yargı hattaya gitmiş durumda. Dolayısıyla öncelikle siz bu seçimde ucube sistemin değişeceğine söz veren Millet İttifakı'na ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayına oy vermelisiniz. Çünkü biz derhal ve çok çabuk parlamenter sisteme geçeceğiz. Yani hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Yani yargıyı serbest bırakacağız. Yani yargıyı korkusuz, tarafsız, objektif, bağlantısız bırakacağız. Yani hakimler vicdanlarına göre, bilgilerine göre karar verecek. Ve yani ekonomik olarak yapılan bütün haksızlıklar giderilecek. 2020 yılında KPSS'den mahrum, KPSS'nin soruları çalındığı için mağdur olan kardeşlerim, haklarınız geri verilecek. Atanamayan öğretmenler hemen kazanır kazanmaz 100.000 öğretmen ataması yapılacak ve KPSS'de yapılan yanlışlıkların önüne geçecek. Mülakat derhal kaldırılacak. Ya aradan geçen günler üzerinde şimdi mülakatın ne önemli bir şey olduğunu söylüyorlar. Bu seçim önemli bir seçim. 33 gün sonra bir oy vereceksiniz. Bir kere bütün kardeşlerimden herkesin sandığa gitmesini istiyorum. Her bir arkadaşımın, her bir kardeşimin yanında iki kişiyi sandığa götürmesini istiyorum. Sandık başında görev almalarını istiyorum. Sandık başlarında abidik gubidik işlerin önlenmesini istiyorum. Biz siyasi partiler olarak bu konuda elimizden geleni yapacağız ve bunun sözünü veriyorum. Daha iyi bir Türkiye için, nefes alan gençler için, tecavüze uğrayıp, tacize uğrayıp sonra da hayatı ona uygun, kıyafeti ona uygun değil, tecavüz edenin serbest kaldığı bir düzeni değiştirmek için o bir oyla Türkiye'nin kaderini değişeceksiniz. Ey gidi kurtaran şehir, kurtaran şehir Samsun. Samsun'dan başlayarak bütün Türkiye 14 Mayıs günü ve 15 Mayıs sabahı inşallah güneşin doğduğu, haksızlıkların sona erdiği bir gün olacak. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi çeşitli şeyler söylüyorlar, hiç inanmayın. Bakın ne olacak? 14 Mayıs akşamı sandıklar açılacak. Sayın Kılıçdaroğlu 15. 13. Cumhurbaşkanı olacak. Millet İttifakı iktidar olacak. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan saygıyla yolcu edilecek ve alkışlarla Sayın Kılıçdaroğlu o makama oturacak.